Merhaba sevgili arkadaşlar. Canlıların ortak özellikleri konusuna beslenme başlığıyla devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde hücreye sahip olma kavramından bahsettik. Ve anlatırken ne kadar sıklıkla tekrar ettiğime umarım dikkat etmişsinizdir. Çünkü önemsediğim bir başlıktı. Aynı şekilde beslenme başlığı da oldukça önemli bir başlıktır. Çünkü biyolojinin ilerleyen zamanlarında bu başlık konu başlığı olarak karşınıza gelecek. Şimdiden temelini oluşturma adına burada bahsedeceğim kavramları biliyor olmanız işinizi kolaylaştırır. Bunları mutlaka bilmeniz gerekir arkadaşlar. Peki nedir beslenme? Beslenme, canlıların ihtiyaç duydukları inorganik ve organik besin maddelerini kendilerine sağlamalarıdır. Peki niye gerekir? Enerji üretmek için gerekir. Büyüyüp gelişmek için gerekir. Tamir edebilmek için, kendini onarabilmek için gerekir. Kısacası tüm faaliyetleri için canlıların hem inorganik hem de organik besin maddelerine ihtiyaçları vardır. Ve biz canlıları arkadaşlar beslenme bakımından 3 şekilde gruplandırıyoruz. Besleniyor olmak tüm canlıların ortak özelliği. Ama beslenmenin şekli tüm canlılarda ortak değil. Dikkat edelim. Kaç şekildeymiş beslenme? Ototroflar, yani üretici canlılar, heterotroflar, tüketiciler, hem ototrof hem heterotroflar. Yani hem üreticiler hem de tüketiciler. İki işlemi de yapabiliyorlar. Bu kavramlar arkadaşlar işte ototrof, heterotrof, hem ototrof hem heterotrof. Bu kavramları şimdiden yerleştirin. Çünkü bazen üretici diyecek soru, bazen ototrof diyecek. Bazen heterotrof, bazen tüketici diyecek. İkisini de kullanabilir soru. Yani tüketici demek yerine heterotrof diyebilir. Üretici demek yerine ototrof diyebilir. Bu yüzden bu kavramları yerleştirin. Şimdi bakalım kimler üretici, kimler tüketici, kimler hem üretici hem tüketici.
Üreticinin içinde arkadaşlar bitkiler var. Parantez içine dikkat. Tam parazit bitkiler hariç. Demek ki bazı bitkiler tam parazit, yani tamamen başkasının sırtından geçiniyor. O bitkiler üretici değil. Bunların dışındaki bitkiler üretici. Algler, yani su yosunları. Alg bitki değil arkadaşlar. Bakın su yosunları. Bitki olsaydı bir daha ikinci bir başlık açmazdım. Ve bazı tek hücreliler. Geldim tüketicilere. Hayvanlar, mantarlar, bazı tek hücreliler. Hem üretici hem tüketici kavramına geldim. İki tane yaygın kullanılan örnek var. Öglena. Bir tanesi de böcekçil bitki. Burada parantez içinde Venüs yazıyor. Venüs bir örnek. Başka örnekler de var. Yani siz sadece böcekçil bitki diye hatırlasanız yeter. Özel isme gerek yok. Böcekçil bitkiler hem üretici hem tüketici. Öglena hem üretici hem tüketici. Arkadaşlar konuya başlarken söyledim. Buradakiler zaten ayrı bir konu başlığı. Özellikle lise 2. sınıfta karşımıza çıkan ayrı bir konu başlığı. Uzun da zaman ayrılan bir konu başlığı. Siz şimdi sadece ne kadarını bileceksiniz? İşte ototrof kavramı ne demek? Üretici. Heterotrof kavramı tüketici. Hem ototrof hem heterotrof, hem üretici hem tüketici. Altlarına yazdığım örnekler yeterli. Bir de besleniyor olmak canlıların ortak özelliği ama beslenmenin çeşidi ortak değil. Burada görüyorsunuz. Zaten ortak olsaydı böyle 3 grup oluşturulmazdı. Şu üretici kavramını biraz daha açalım. Ototrof kavramını. Kullandıkça alışacağız. Ototrof, üretici. Canlıların bir kısmı yaşadığı ortamdan su, mineral ve karbondioksit gibi inorganikleri alıp güneş enerjisiyle ya da kimyasal enerjiyle organik besin üretir. Yani neymiş üreticilik? İnorganikten güneş enerjisi veya kimyasal enerjiyle Organik üretmek. Bazı canlılar güneş enerjisi kullanarak organik üretiyorlar inorganikten. Bazıları da kimyasal enerji sayesinde organik üretiyorlar. Ama hep neye ihtiyaçları var? Su, mineral, karbondioksit. Bunun yanında ya güneş enerjisi ya kimyasal enerjisi kullanıyor. Sonuçta ürettiği organik. Bu canlılardan güneş enerjisi kullananlara fotosentez yapan canlılar deriz. Kimyasal enerji kullananlara kemosentez yapan canlılar deriz. Demek ki fotosentez yapan üreticiler su, mineral ve karbondioksit alıp güneş enerjisiyle organiğe çeviriyorlar. Kemosentez yapanlar su, mineral, karbondioksit alıp kimyasal enerjiyle organiğe çeviriyorlar. Kullandıkları enerji çeşidi farklı. Yani iki tip üretici çıktı karşımıza. Şimdi şu gördüğünüz tepkime ortaokuldan tanıdık gelecektir arkadaşlar. Karbondioksit, su, güneş enerjisi, ışık. Tabii bir de ne geldi devreye? Klorofil. Klorofil. C6H12O6. Glikoz. Bu organik maddemiz. Yanında ne açığa çıktı? Oksijen. İnorganik güneş enerjisi klorofil etkisiyle organiğe dönüştü. İşte fotosentez tepkimesi arkadaşlar. Bu fotosentez tepkimesi nerede gerçekleşiyordu? Hangi organelde gerçekleşiyordu? Hatırlayalım. Fotosentez tepkime bu. Hangi organelde? Cevap kloroplast.
Tabii bu tepkimeyi organelsiz yapan canlılar da var. Hücre başlığımızdan hatırlayalım. Prokaryotların ribozom dışında organelleri yoktu. Fakat bir prokaryot fotosentez yapıyorsa kloroplastı olmayacak. Klorofil sayesinde sitoplazmada gerçekleştirecek o tepkimeyi. Fotosentez tepkimesi inorganikten organik oldu. Güneş enerjisi ve klorofil sayesinde kloroplast organelinde ya da canlı ilkelse sitoplazmada gerçekleşti. Şurada ekstra diye bir şey yazdım. Arkadaşlar bu tepkime fotosentez tepkimesinde ne kadar karbondioksit, ne kadar su kullanılmış onu gösteren bir tepkime. Bu tepkime şeklinde şu an bilmek zorunda değilsiniz. Sadece tanıdık gelsin. Yukarıdaki tepkime ile aynı aslında. Tanıdık gelsin. Karbondioksit kullanılmış. Yanındaki 6'yı unutabilirsiniz başlangıçta. 6 molekül karbondioksit. İşte 12 molekül su. Yanındaki 12'yi unutabilirsiniz. Şurada su kullanıldı. Bakın karbondioksit, su. Glikoz oluşmuş. Oksijen açığa çıkmış. Burada tepkimeden kaynaklı şurada su da var. Bu sadece tanıdık gelsin. Fotosentez tepkimesi olarak şu yukarıdaki tepkimeyi hatırla yeter. Alttaki tepkimeyi de hatırlarsan memnun olurum tabii ki. Ama yukarıda yazan tepkimeyi bilmen yeterli arkadaşlar. Şimdi az önce söylediğim cümleyle alakalı bir soru. Fotosentez için kloroplast organeli şart mı? Fotosentez tepkimesini yazalım. Size bilin yeter dediğim tepkimeyi yazıyorum. Karbondioksit, su, güneş enerjisi, klorofil, glikoz, C6H12O6 diye yazılıyor ve oksijen. İnorganikten ne oldu arkadaşlar? Bu taraf inorganik. İnorganikten organik oluştu. Şudur organik. İnorganikten organik oluştu.
Fotosentezi yapan canlı ökaryot bir canlıysa, işte bitkiler fotosentez yapar diyoruz, üretici diyoruz. Bitki ökaryot, ökaryotun ribozom dışında organelleri var. O zaman bitki fotosentez yaparken kloroplast kullanır. Şu klorofil dediğim molekül bitkide kloroplastın içindedir. Ama bakteriler fotosentez yaparken bakterilerin kloroplastı yok. Bakterideki klorofil sitoplazmadadır. Şimdi cevabı şöyle yazalım. Fotosentez için kloroplast organeli şart mı? Şart değil. Sebebini nasıl yazıyoruz? Ökaryot canlı fotosentez yapıyorsa, şurayı da düzeltelim tekrar. Ökaryot canlı fotosentez yapıyorsa klorofil kloroplastın içindedir. Şimdi ökaryot için ne oldu? Şart oldu. Prokaryot canlı fotosentez yapıyorsa klorofil sitoplazmadadır. Şart değil. Çünkü canlı gelişmiş bir hücre yapısına sahipse ve fotosentez yapıyorsa, her canlı fotosentez yapacak diye bir kural yok. Bunu da unutmayalım. Fotosentez yapan ökaryot bir canlı düşünelim. O zaman klorofil kloroplastın içinde. Fotosentez yapan ilkel canlı, yani prokaryot fotosentez yapıyorsa klorofil sitoplazmada. Şart olanın ne olduğunu gördük arkadaşlar. Kloroplast değil, klorofilin şart olduğunu gördük. Klorofil ya sitoplazmada ya da kloroplastın içinde. Canlı ökaryotsa kloroplastı kullanarak fotosentez yapar. Canlı prokaryotsa zaten klorofili sitoplazmadadır. Onun zaten kloroplastı yoktur.
Başka bir üreticilik tepkimesi arkadaşlar kemosentez. Tabii bu tepkimeler bu kadar basit değil. Sonraki yıllarda bu tepkimeleri farklı şekillerde göreceksiniz. Dediğim gibi şimdilik bu kadarını bilin yeter. İnorganik madde kimyasal enerjiyle neye çevrilmiş? Organik maddeye. Bunun adı neydi? C6H12O6 glikoz. İnorganikten organik oluşmuş kimyasal enerji kullanılarak. Bakın klorofil yazmıyor. Çünkü klorofil yok bu tepkimenin içinde. Klorofil fotosentez tepkimesinde vardı. Burada yok, dikkat edin. Oksijen yazmıyor. Unuttuğumuz için değil. Bu tepkimenin içinde ne yok? Oksijen yok. İnorganik madde kimyasal enerji kullanılarak organik maddeye çevrilmiş. Bir kez daha söylüyorum. Şurada klorofil yazacaktı, yazmıyor. Çünkü yok. Burada oksijen yazıyordu fotosentez tepkimesinde. Burada yazmıyor, yok. Yani aslında oluşuyor ama atmosfere verilmediği için yok arkadaşlar. Yani şöyle yapabiliriz. Üzerine çizik atıyorum, havaya verilmez. Oluşuyor ama havaya verilmez. Klorofil yazıyorum. Klorofil yok. Klorofil kullanmıyor. Ve dikkat edin, kemosentez tepkimesinin altında bir cümle var. Sadece bazı bakteri ve arkelerde görülür. Fotosentez gelişmiş canlılarda da görülebilir, basit canlılarda da görülebilir. Kemosentez sadece basit yapılı ilkel canlılara özel bir kavram. Hiçbir gelişmiş canlı kemosentez yapmaz arkadaşlar. Şimdi sorumuza bakalım. Fotosentez ya da kemosentez yapan bir üretici. Bunun diğer adını altına yazıyorum. Ototrof. Üretici. Böyle de sorabilirdi. Günün hangi saatlerini kullanır? Fotosentez tepkimesinde ışık vardı arkadaşlar. Işık, güneş enerjisi vardı. Işık vardı. Sadece gündüz. Kemosentez tepkimesinde kimyasal enerji yazıyor, ışık yazmıyor. Işık yazmadığı için günün her saatinde.
Çünkü ne kullanmaz? Işık enerjisi kullanmaz. Bu neden sadece gündüz? Çünkü ışık enerjisi kullanır. Fotosentez yapanlar ışık enerjisi kullandıkları için bu işlemlerini sadece gündüz gerçekleştirebilirken, kemosentez yapanlar ışık enerjisi kullanmadıkları için günün her saatinde besin üretebilirler. Organik besin üretebilirler. Fotosentez ve kemosentezde sadece glikoz mu üretilir diye bir soru arkadaşlar. Tepkimeleri yazınca tepkimenin sonunda C6H12O6 diye bir denklemimiz var. Glikoz yani. Tepkimede glikoz gibi görünse bile ihtiyaç duydukları her organik maddeyi üretirler. Yani sadece glikoz üretmezler. Yaygın olarak glikoz görülür tepkimelerde ama her organik maddeyi üretebilirler. Arkadaşlar beslenme konusunun içeriği de çok geniş. Söylemiştim zaten. 10. sınıfın ayrı bir başlığı. Şimdi ne biliyoruz? Besleniyor olmak canlıların ortak özelliği. Beslenmenin çeşidi her canlıda aynı değil. 3 gruba ayırmıştık. Kimler üretici, kimler tüketici, kimler hem üretici hem tüketici, o kadarını biliyoruz. Bir de üreticiliği açtık arkadaşlar. Biraz ortaokuldan fotosentez hatırladığınız için kemosentez yoktur sanırım. Ototrofluk, yani üreticiliği biraz açtık. Bazı canlılar ışık enerjisi kullanarak organik besin üretirler. Bunlara fotosentez yapanlar dedik. Bazı canlılar kimyasal enerji kullanarak organik besin üretirler. Bunlara kemosentez yapanlar dedik. Yani iki tip üretici canlı var. Fotosentez yapanlar, kemosentez yapanlar.
Fotosentez yapanların içinde de arkadaşlar kloroplastı olanlar var, olmayanlar var. Ama tüm fotosentez yapanların klorofil bulundurmaları zaten işi yapmaları için yeterli. İlkel bir canlı fotosentez yapıyorsa klorofili sitoplazmada. Gelişmiş organizasyonlu bir canlı fotosentez yapıyorsa, yani ökaryot canlı fotosentez yapıyorsa klorofili kloroplastın içine yerleşmiş. Buna dikkat edelim. Arkadaşlar bir sonraki derse kadar bu konuyu da sıklıkla tekrar edin. İyi çalışmalar.